Depremde sarsıntı başlar başlamaz bazı kişilerin cep telefonlarına uyarı mesajı geldi. Ancak o bildirimler daha çok çevre illerde yaşayanların telefonlarına düştü. Peki deprem uyarı sistemi nasıl çalışıyor? Sistem nasıl aktif hale getiriliyor? İşte deprem bildirimi almak için yapmanız gerekenler efendim.
Deprem uyarısı veriyor şu an telefon.
Depremin sismik dalgaları bulunduğunuz yere ulaşmadan saniyeler önce uyarı verir.
Balıkesir Sındırgı'daki altı nokta birlik sarsıntı sonrası cep telefonlarındaki deprem uyarı sistemleri tekrar gündeme geldi.
Deprem uyarısı veriyor şu an telefon.
Hiçbir uygulama depremi önceden tahmin etmez. Deprem uyarı sistemleri merkez üssüne yakın bölgelerde sarsıntı başlamadan önce yirmi ila otuz saniyeye kadar değişen sürelerde uyarı gönderebilir.
Sarsıntıyı algılayarak uyarı gönderen sistem Android cihazlarda ek uygulama gerektirmeden kullanılabiliyor.
Android işletim sistemine sahip telefonlarda önce ayarlar uygulamasını açın. Ardından konum sekmesine giriş yaptığınızda burada deprem uyarıları seçeneğini göreceksiniz. Bu butonu aktif hale getirdiğinizde artık deprem bildirimleri alabilirsiniz. Ancak bu aşamada internet bağlantınızın açık olduğundan emin olun.
Ancak iOS işletim sisteminde durum farklı.
iOS'ta bu özellik varsayılan değil. Deprem uyarısı sadece ilgili kurum tarafından gönderilmişse çalışıyor. Aksi takdirde herhangi bir bildirim gönderilmiş olmuyor. Genellikle AFAD veya üçüncü taraf deprem uygulamaları ile bildirim sağlanmış oluyor.
Ancak uygulamaların tamamı için hata payını göz ardı etmemek gerekiyor.
Her zaman gecikme veya yanlış alarm ihtimali söz konusu.